Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, minişler otelde kalıyor video adlı miniş videosu çekiyorum yani. İyi seyirler. Allah'ım ellerim koptu şu valizleri topluya topluya ya. Hem çok da yağmur yağıyor. Dondum yani. Ya ben tüylerimi daha yeni taramıştım. Niye bir daha taramak zorundayım? Bana eziyet değil mi? Ya kızım mızmızlanmayı bırak ya. Hem sen hasta olmaya hasta olma. Yani güzelliğim mi önemli, hasta olmam mı önemli? Güzelliğim önemli anne. Allah'ım ya, anlamıyorum ben seni. Her neyse hadi geçelim, dondum burada. Aynen ya. Anne ben de dondum. Çocuğum sen zaten balıksın, bu sulara alışkın değil misin? Değilim anne. Allah'ım. Ah sonunda sıcak bir yer. Hale çıldıracağım. Hadi çocuklar gelin. Yuhuu. Ya, bizimkiler nerede ya? Buradayız. İyi, tamam. Sizi göremeyince korktuk abla. Aynen. Her neyse. Şimdi annemleri ben çağır. Anne neredesiniz? Buradaydık kızım. Ay çantamı unuttum ya. Ay çantamı. Ah tamam ben de geldim. Tamam. Şimdi ben rezervasyonu yapayım isterseniz. E, yani bir zahmet. <sighs> Tamam. Ben size şöyle valizimi vereyim. Ben de aa, baba. Şöyle geçelim. Tamam ben gidiyorum. Tamam şimdi rezervasyon yapabilirim. <gasps> Yuhu yeni müşteri. Merhaba efendim. Biz bir gecelik kalmak için buraya geldik. Tamam hanımefendi. Em, şey kaç lira? Um, hanımefendi fiyatlarımız birazcık pahalı. Bin, bin liradan başlıyor efendim. Yani bir gece um, üç bin lira. Yok artık ya. Üf, tamam vereceğiz artık, ne yapalım.